Eski ve yeni videolarımı da izleyip, beğenip, paylaşıp ve yorum yapabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linkten öneri ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Eski ve volkanik faaliyetler hazırlanın ve bilgilenin. Volkanik tehlikeler. Piroklastik akıntılar aşırı sıcak, hızlı akan kül, kayaç ve gaz karışımı geçtiği bölgelerde ölüm veya ciddi yaralanmalara neden olup çevreye de zarar verebilir. Laharlar, volkanik çamur ve moloz akıntıları beton kıvamı ile yıkıcı ve ölümcül olabilir. Lav, magmanın yüzeyini çıkararak sakin bir şekilde yüksek sıcaklıkta akmasıdır. Balistikler, volkanlardan yüksek hızda fırlatılan kaya parçaları ve lavlardır. Genellikle volkan ağzından 5 kilometre mesafeye kadar ulaşabilirler. Boyutları birkaç santimetreden birkaç metreye kadar değişebilir. Akkor halde olan bazı balistikler kuru bitki örtüsünde veya yapılarda yangına yol açabilir. Püskürmeler sırasında atmosfere fırlatılan ve rüzgarda uzun mesafelere taşınan ince volkanik parçacıklar silikaca zengin volkanik cam parçası içerdiklerinden solunum güçlüğü, cilt ve göz tahrişi yapar, ulaşım ve günlük hayatı etkiler. Volkanik gaz, karbondioksit, kükürt dioksit, hidrojen sülfür gibi volkanik gazlar sağlıklı içi zararlı olup su ile karışması durumunda asit yağmurlarına neden olabilir. Tsunami, denizlerde büyük mesafeler kat eden kıyıda yıkıcı hasarlara yol açan güçlü dalgalardır. Volkanik patlama ve etkileri nelerdir? Volkanik patlamalar yerin altındaki magmanın yüzeye çıkmasıyla oluşan doğa kaynaklı afetlerdir. Lav, kül ve zehirli gazlar yayarak çevreye zarar verebilir. Sadece lav akıntıları ile değil, zehirli gazlar, kül yağışı ve heyelanlarla da tehdit oluşturur, ulaşımı aksatabilir, tarım alanlarını etkileyebilir ve solunum yolları için risk yaratabilir. Bu nedenle patlama öncesi ve sonrasında alınacak önlemler hayati önem taşır. Güvenliğiniz için yetkililerin uyarılarını dikkate alın. Volkanik afeti sırasında yapılacaklar. Volkanik faaliyetler öncesinde alınması gereken önlemler. Bölgenizdeki volkanik faaliyet risklerini öğrenin. Volkanik hareketlerle ilgili uyarı ve bildirimleri takip edin. Bölge dış irtibat kişisi belirleyin. Kül yağmasına karşı içeride sığınma yeri oluşturun. Tahliye planları ile ilgili yetkililerden bilgi alın. Afet ve acil durum çantanızı hazırlayın. Volkanik külleri solumamak için maske takın. Evinizin ve aracınızın sigortasını güncelleyin yoksa yaptırın. Volkanik patlama sırasında yapılması gerekenler. Resmi basın yayın organlarını takip edin. Bölgesel tahliye kararı alındığında bir an önce tahliye olun.
Kapı, pencere ve havalandırma sistemlerini kapatın. Düşen küllerden cildinizi, gözlerinizi ve varsa açık yaralarınızı koruyun. Volkanik patlaması sonrasında alınması gereken önlemler. Yaşamsal mekana geri dönüş için yetkililerden onay alın. Yalnızca acil durum aramaları yapın. Aileniz ve arkadaşlarınızla haberleşmek için SMS kullanın. Herhangi bir solunum probleminiz varsa yetkililer dışarı çıkmanın güvenli olduğunu söyleyene kadar içeride kalın. Türkiye'de volkanik faaliyetler. Dünya genelinde yaklaşık 1400 adet aktif volkan bulunmaktadır. Türkiye aktif ve potansiyel olarak aktif olabilecek 14 volkan ve volkanik alana ev sahipliği yapmaktadır. Bunlardan başlıcaları: Acıgöl Nevşehir, Erciyes Dağı Kayseri, Göllüdağ Niğde, Hasan Dağı Aksaray, Gölcük Volkanı Isparta, Süphan Dağı Bitlis, Ağrı Dağı Ağrı, Karapınar Ereğli Volkanik Alanı Konya, Hula Volkanik Alanı Manisa, Nemrut Dağı Tatvan Bitlis, Tendürek Dağı Van Ağrı, Girekol Tepe Van, Kars Erzurum Volkanik Platosu, Karacadağ Diyarbakır.